Merhaba arkadaşlar, bugün size hemen hemen bedwars oynayacağız arkadaşlar. Videonun kalitesi azıcık çok kötü olabilir. İşte bu konu hakkında benim yapabileceğim artık hiçbir şey yok. Her şeyi denedim O B S Studio'da. Belki YouTube'da düzeltmeye çalışabilirim. Ben düzeltebilirim. İşte bir dahaki video için araştırma yapacağım. Ben Ben bir tane taktik buldum. Ben varsa bir ve bir soloda. Onu az sonra size de göstereceğim şimdi. Arkadaşlar taktiğimiz şöyle işe yarıyor. Taktiğimiz de elinizi dokuza alın. Bir tane elma olacak. Bu kapalı olacak size. Bunu açık yapın. Sol sağ tık ile bazı kişilerde sol tık olabilir. Bunu açık yapın. Bunu biliyorsunuz da belki. Birkaç kişiden görmüşsünüz. Açık yaptığınızdan sonra blok alın. Sonra yine blok alın. Adam size geliyorsa yukarıdan şöyle yukarıya direkt şöyle çıkın. Başka hiçbir şey yapmayın. Çıkın, çıkın. Sınıra kadar isterseniz. Kanka canın kaç? Şey adamın demir kılıcı var. Nasıl aşağı ineceğim? Birimin olmadığını da anladı.
Aynı anda birbirimizi öldürdük. Adam iyi oynuyor. Adam azıcık kötü oynuyor. Azıcık. Şimdi bir kere bir daha işte anlatalım arkadaşlar. Bu sefer daha detaylı anlatacağım. Arkadaşlar ona tıkladığınız zaman <clears throat> işte ona tıkladığınız zaman aleykümselam. Ona tıkladığınız zaman direkt arkadaşlar o man topladığınız yere gidin, fırın diyorsunuz. Yani oraya gidin hemen arkadaşlar. Buraya gid-, gelin hemen arkadaşlar. Hemen sekiz tane demir toplayın. otuz iki tane blok, bloğunuz olsun. Beniniz olmadığını adamlar göremiyor. Arkadaşlar kenarda gözüküyor. Orayı belki video sonunda bir yere eklerim. Arkadaşlar sadece yukarıya çıkın. Yapacağınız hiçbir iş yok başka. Hayır! Shift'e basmayı unuttum. Gösteremedim yine arkadaşlar. Devam edelim. İşte bu son maçımız olsun. Arkadaşlar çünkü bo-, boğazım ağrıdı. Aynı anda nasıl bu kadar çok? Boğazım ağrıdı çünkü video çekmekten. Beşinci defa belki dördüncü defa çekiyorum bu videoyu. Maçları da sayarsak. Şu an arkadaşlar bu böyle yirmi otuz maç atmışımdır. Birkaç günde yani. Az kazansam da arkadaşlar iyi oyun. İyi oyun yani. Turuncu bana gelsin lütfen. Bunda diğer arkadaşlar normalde bunlar size gelmemesi için istiyorsunuz. Bunda ise arkadaşlar adamların size gelmesi için. Ve bir tane takım kırıldı. Hayırlı uğurlu olsun. Hemen arkadaşlar. Arkadaşlar acaba bu adam şu anda benim olmadığını biliyorum. Çok merak ediyorum. Böyle arası da yanlış hatalar yapan insanlar oluyor görmeden. Ha tamam biliyormuş. Hemen gidelim.
Şu anda bedim yok diye ben böyle yolu yapıyorum arkadaşlar. Bir de hızlı yolu yapmayı bilmiyorum çok. Azıcık daha yükseğe çık. Adamın o kadar canı nasıl gitmiyor? Bir de ben o an nasıl vuramıyorum? Yine gösteremedim. Yine bu bir maç daha atacağız. O olayı gösterene kadar maç atacağım. Çünkü arkadaşlar adamlar hemen birbirlerini kırıyor. Birbirini kırmasalar yapabileceğim ben bu taktiği. Şimdi bir de bunu yaptığınız zaman, bir kere maç kazandığınız zaman başka bir yer arkadaşlar. Ben bir kere bununla maç kazanmıştım. Az sonra size bu maç bittiğini göstereceğim. Belki bir dahaki videoda. Lütfen birisi bana gelsin. Bunu adamların size gelmesi için bildiğiniz bekliyorsunuz yani. Azıcık saçma olabilir de. Kanka. Kanka. Lütfen bak bana gel. Tek istediğim sen. Yo. Yo. Ya bak oyun. Bak oyun. Bak. Arkadaşlar şu anda bug'ım yüzünden ölmüş olabilirim. Hmm. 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 Tamam. Arkadaşlar işte göstermek istediğim buydu. İşte bunu yapmak azıcık zor olabilir bazı kişiler. Bazı kişiler için. Tamam.
Şu anda adam aşağıda görüyorum. Orada alışverişe gittiği anda düşürme ihtimalim var. Arkadaşlar bu net makro gibi oynuyor. Ne makro gibi oynuyor yani. Çok fena vuruyor adam. Arkadaşlar gösterdiğim taktiği siz de uygulamayabilirsiniz. Çok hızlıca kısarabilirsiniz. Bir dahaki video, eski videolarıma da arkadaşlar kanalıma tıklayarak eski videolarıma bakabilirsiniz. Yeni videolardan haberdar olmak için bildirimleri açabilirsiniz. Ve arkadaşlar son olarak göstereceğim size bir şey var. Arkadaşlar şuradaki dev hey heykel var ya. Son tık yapın. Meydan okuma. Arkadaşlar meydan okuma toplamda bir. Arkadaşlar meydan okumada arkadaşlar bedeniz yokken savaşı kazandığınız zaman meydan okumanız bir dönüyor. Bunları deneyip yapabilirsiniz. Bye bye.